Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün sizlere e, Arcade Y Z J A e, emülatörünün nasıl kurulur, nasıl kullanılır bunu anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle tarayıcımıza giriyoruz. Google ana sayfaya Arcade Y Z J A download yazıyorsunuz ve şu ilk çıkan siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Download for Windows'a tıklıyorsunuz ve zipli bir şekilde uygulamayı indiriyor. Kurulum e, yaptıktan sonra arkadaşlar şu e, V C plus plus'ı da e, buradan indirip kurmanız gerekiyor. Ee, indirdikten sonra şuradan göstereyim size. Bir dosya içerisinden şöyle bir klasör çıkacak. Sadece şu klasörü bilgisayarınızda herhangi bir yere kopyalayın arkadaşlar. Buradan direkt çift tıklayarak uygulamaya girebiliyorsunuz. Hatta şu şekilde daha fazlaya tıklayın ve e, gönder deyip masaüstünü seçip kısa yolunu masa üstünüze atıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Emülatör açıldığında bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Şuraya bir isim yazıyorsunuz. Kullanıcı adı yazıyorsunuz ve login diyorsunuz. Herhangi bir şekilde üyelik falan her şey, bir şeyi yok arkadaşlar. Login'e tıkladığınızda direkt emülatöre giriş yapıyor. Ee, bünyesinde iki adet emülatör barındırıyor arkadaşlar. Biri DuckStation, PlayStation bir oyunlarını çalıştırıyor. Diğeri de Flycast Dejo. Ee, Flycast Dejo, Naomi oyunları, Dreamcast oyunları, Naomi bir ve ikinin oyunları var. Ee, Atomic, Atomiswave diye bir emülatörün oyunları var. Zaten oyunların yanlarında hangi emülatöre bağlı oldukları yazıyor arkadaşlar. Bunları indirip kurabiliyorsunuz. Ben misal Dreamcast oyunu indirmiştim. Soul Calibur'u indirmiştim. Evet, şu oyun Soul Calibur U S A Dreamcast. Normalde e, oyun yüklü şu an ama burada gözükmüyor arkadaşlar. Vallahi beyaz yazıyla gözükmesi lazım. Şuna bir tıklayalım bakalım çalışıyor mu? Oyunu eğer çalıştırmak istiyorsanız test game'e tıklıyorsunuz. Monitör işaretine tıklıyorsunuz. Ee, çalışmadı. Şöyle göstereyim. Çalışmadı ama ben buradan setup emulator kısmından buna tıklayarak bunu direkt çalıştırabiliyorum.
Nam. Welcome back to the stage of history. Kick versus Rock. Battle one. Fight!
Evet, oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ee, Sega Dreamcast'in oyunları da gayet güzel, kaliteli oyunlar var. DuckStation bu PlayStation bir oyunlarını oynamanızı sağlıyor arkadaşlar. Oyunlar da burada liste şeklinde. Oyunlara nasıl giriş yapıyorsunuz? Buradan tek kişi oynamak istiyorsanız ee, misal Tekken üçe tıklayalım. Tıkladığınızda monitör işaretine tıkladığınızda bilgisayarınızda eğer oyun yüklüyse bunu tarıyor ve direkt açıyor arkadaşlar. Arcade moddan.
Round one. Fight.
Oyun bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Eğer ki online oynamak istiyorsanız da e, şuradaki play tuşuna basıyorsunuz. Oyunları bu şekilde arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Bir de şurada waiting list bölümü var. Burada e, kim hangi oyunu oynuyor, nasıl oynuyor, ne yapıyor hepsini görebiliyorsunuz. Mesela burada Tekken üç ile Tekken iki oyunu oynuyorlar. Kim oynuyor? Aşan'la Vehbo. Nerede? Aşan bu, Vehbo bu. Bir de K K ile e, bu tek başına bekliyor şu an. Hatta bir katılalım bakalım. Join diyelim. E, bağlantı hatası verdi. Bizden önce başkası bağlandı arkadaşlar. Biz de izleyici modunda bağlanmayı deneyelim. Evet, bunun bir Nina ile Paul şimdi e, kapışacaklar arkadaşlar. E, şurada kim kimle oynuyor? Host, Silent, K K ile Jack. Zaten kullanıcıların isimlerini de buradan görebiliyorsunuz.
Round two. Fight!
Aynen bu şekilde arkadaşlar. E, katılımcı modunda da katılıp kim ne oynuyor, ne yapıyor izleyebiliyorsunuz. E, waiting list'ten buradan e, kim ne yaptığını, hangi oyun oynadığını hepsini görebiliyorsunuz. Eğer oyun sizde yüklüyse direkt oynayabiliyorsunuz. Test Game'e bas, basarak tek kişilik oyunu açıyorsunuz. Play Game'e basarak da iki kişilik oyunu açabiliyorsunuz. E, oyun listesi de burada arkadaşlar. Buradaki oyunları indirmeniz gerekiyor. Onun dışındaki oyunları da çalıştırabilirsiniz. Fakat sanırım online olan oyunları direkt eklemişler. Çünkü bazı yerlerde fark ettiyseniz şurada dört yazıyor. Bunlar sanırım dört kişiye kadar destekliyor. Bazı oyunları iki kişi destekliyor arkadaşlar. Burada oyun kaç kişi desteklediğini yazıyor. Winning Eleven oyunları genelde gördüğünüz gibi dört kişiye kadar destekliyor bazı versiyonları. Bazı versiyonları iki kişi arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.